doksan dakika başladı. Kadrolar şu anda elimizde. Beyaz formayla Büyükçekmece takımını görüyoruz. Siyah ve üzerine sarı desenli formada Avcılar Belediye'nin forması. Evet, dilerseniz iki takımın da kadrolarını tekrardan hatırlatalım. Büyükçekmece Spor Kulübü'nün kadrosu kalede elli beş numaralı formasıyla Zafer Büyüköksüz, iki numaralı formasıyla Hasan Şahin, beş numaralı formasıyla Musa Doğan, dokuz numaralı formasıyla Cengiz Cabri, yedi numaralı formasıyla Adem Bulun, sekiz numara Muhammed Uzunalioğlu, on numaralı formasıyla Hakan Goş, on bir numaralı formasıyla Ersal Akaydın, on beş numaralı formayla Ercan Gül, on yedi numaralı formayla Fazlı Ayan, on dokuz numaralı formayla da Mehmet Ramoğlu'nu görüyoruz. Avcılar Belediye'nin takım kadrosunu sayacak olursak bir numaralı formayla kalede Serhat Küçükmeriç, iki numarayla Cüneyt Kaba, üç numara Ufuk Aksoy, dört numara Hasan Ozan Girgin, beş numara Kıvanç Kurtay, altı numara Savaş Şengel, yedi numara Metin Çalışkan, sekiz numara Yusuf Çakıroğlu, dokuz numara Onur Atilla, on numara Hakkı İsmet Şimşek ve on bir numara Uğur Doğan. Ceza sahası içi kalabalık. Büyükçekmece oyuncular dikkatli. Ufuk köşe atışını kullandı. Yükseliyor ve gol oldu. İlk gol Avcılar Belediye'den geliyor ve maç bir sıfır. Harika bir gol. Harika bir gol. Avcılar Belediye'nin belki de ilk ciddi atağıydı bu pozisyon. Korner topunda köşeden kullanılan bir korner atışı. Avcılar'da harika bir gol. Evet, maç bir sıfır. Faul atışını kullanacak şimdi Büyükçekmeceli futbolcular. Topun başında takım kaptanı Mehmet Ramoğlu. Mehmet'in lakabını söylemiştik. Mehmet'in lakabı Guti. Sol kanattan bir korner gibi bir vuruş geldi orta sahaya doğru. Kaleci çıkıyor, uzaklaştırdı. Kaleci şimdi sağ kanat. Evet efendim, Avcılar Belediye sol kanat atağa çıkma çabası ama devam dedi hakem. yedi numaralı formasıyla şu anda Metin koşuyor. Metin vurdu. Kaleci Zafer. İki pozisyonda Zafer topu kazanıyor efendim. Avcılar ilçemiz ama gelişmekte olan bir ilçe derken harika bir şut çekiyor Büyükçekmeceli oyuncu Lea. Onur bu arada golü atan futbolcu. Skor hakkında da bilgi verelim. Skorda bir sıfır önde Avcılar ve uzun aktan harika bir şut çekti Avcılar Belediyeli. Araya giren Büyükçekmeceli futbolcular. Şimdi atak hazırlığı içerisinde Büyükçekmece oyuncular. on bir numaralı forması Ersal.
Ersal şu anda iki kişinin arasından sıyrıldı. Ersal içeri girdi. Ersal vurdu. Avcılar Belediye oyuncular engel oldu ama orada kaleciye müdahale var dedi hakem. on numaralı formasıyla Hakan'ın Serhat'a müdahalesi var dedi. Ve Serhat şimdi kendisine yapılan faul atışını kullanacak. Top şimdi on yedi numaralı formasıyla Fazlı da. Fazlı çok harika geçiyor Fazlı sağ kanattan. Süratle ilerliyor. İçeri arkadaşına bakıyorum, içeri giren kimse yok derken beş numaralı formasıyla Musa Doğan, özür diliyorum düzeltiyorum, Hasan Oz, e, Kıvanç Kurtay takımın kaptanı topu kornere gönderiyor. Evet, Mehmet sanırım topa dokunacak ve Musa vuracak gibi ama tabii ki şimdi ile izleyeceğiz. Tehlikeli bir pozisyon. Hakem düdüğümü bekleyin dedi. Şimdi Musa vuruşunu yapacak. Çok tehlikeli bir pozisyon. Adeta bir penaltı edası. Vuran on numaralı futbolcu Hakan ama içerisi kalabalık. Köşe vuruşunu kullanıyor. on beş numaralı formasıyla Ercan yükseldi ama out'a çıkıyor. Kafa topu. Pozisyon tekrar kaybediyor. Sol tarafta Mehmet. Orta açıyor Mehmet. İçeri doğru. Herkesi geçiyor. Ve hakem orada bir faul tespit ediyor. Ufak'a faul yapıldığını söylüyor. Avcılar'da Ufak'a. Evet, sağ kanattan orta açılıyor. Kaleci de geçen pozisyon. Ama hiç kimseye değmeden diyebiliriz. Ama bir dakika kaleciye değdi diyor. Kaleci Kaleci de itiraz ediyor. Benden sonra büyükçekmeceli oyuncuların kafasına dedi diye ama yan hakem o düşünce içerisinde değil. Hakem köşe vuruşunu işaret ediyor. Şimdi köşe vuruşu kullanacak, ceza alanı kalabalık. Mehmet köşe vuruşunu kullandı. Yükselen oyuncu on beş numaralı formasıyla Ercan ama pozisyon devam ediyor. Avcılar Belediyeli oyuncular uzaklaştırma çabası içerisinde. iki numaralı futbolcu Hasan'da top şimdi. Hasan'a müdahale eden oyuncular Avcılar Belediyeli oyuncular. Evet, Metin içeri doğru uzun bir top. Yükseliyor Hasan. Hasan'dan önce Zafer elle uzaklaştırıyor. Metin topu uzaklaştırdı diyebiliriz. Mehmet içeri doğru vuruyor. Pozisyon devam ediyor ve gol! bir bir oldu. Harika bir pozisyon. Biz de heyecanlandık. on numaralı formasıyla Hakan gol atan oyuncu. Maç bir bir. Avcılar'da top kaybı. Hakem faul de diyor derken ilk yarının da son düdüğünü çaldı hakem Kadir Cengiz. Evet efendim, ilk yarının sonucu Avcılar Belediye bir, Büyükçekmece bir. İkinci yarı tekrar görüşmek dileğiyle.
Evet efendim, ikinci yarı başladı. İkinci yarı başlayan taraf Avcılar Belediye oyuncular.
Evet, Mehmet uzun bir top içeri doğru kafa topuyla uzaklaştı, kaleci elinden kaçırdı. Oyuncular köşe vuruşu kullanıldı. Ceza içerisinde kalabalık. Vuruş kaleci Serhat telafisini, daha doğrusu hatasını telafi etti diyebiliriz bu pozisyonda. Avcılar, belediyeli oyuncular köşe atışı kullanacaklar. Evet efendim, bu e, yayını canlı olarak Sporturk T V'den izleyebiliyorsunuz. Bu belki de bir dünyada ilk internet üzerinden canlı olarak amatör futbol müsabakası yayınlanıyor. Sporturk T V'de emeği geçen herkese teşekkür etmek gerekiyor diye düşünüyorum. İçeri doğru bir degaj atışı, artistik bir rövaşataya kalktı Avcılar Belediyeli oyuncu ama top out'a çıkıyor. Avcılar Belediyeli oyuncular bu dakikalarda oldukça atak gözüküyor. Arka taraf çok tehlikeli pozisyon. Vuruyor. Gol! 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 Onur attı. İkinci gol atıyor Onur. iki bir, iki bir, iki bir. Avcılar iki bir'e getiriyor. Avcılar iki bir. Onur Atilla iki bir yapıyor skoru. İlk gol atan Onur'du. İkinci gol atan Onur oldu. Onur, evet, hakem düdüğünü çaldı. Hakkı İsmet vuruyor ama az farkla top out'a çıkıyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı. Musa içe doğru büyük bir top ama az farkla dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu kullanacak. Şimdi büyükçekmece oyuncular Mehmet köşe vuruşunu kullanıyor. İçerisi kalabalık. Arka tarafta Musa'ya doğru. Musa içe doğru kafalı bindirmeye çalıştı. Serhat uzaklaştırmaya çalışırken ama top tekrar Serhat'ta kalıyor. Evet efendim. Sağ kanattan Avcılar Belediye oyuncu atak çıkması çabası içerisinde on numaralı formasıyla Hakkı İsmet düşürülüyor. Penaltı bekliyor ama hakem devam dedi. Artık son şanslar büyükçekmece için. Ama diyoruz ya, bir türlü isabetli ne pas ne de bir atış yapamadı büyükçekmece bugün. Aynı şey Avcılar için de geçerli. İki takım oyuncuları da bugün dağınık bir görüntü çiziyorlar. Ama tabii ki son karşılaşmaya bağlıyoruz bu nedenlerini. Şimdi Mehmet de, takım kaptanı Mehmet iki numaralı arkadaş Hasan'a. Hasan uzaktan vurdu. Tecrübeli vuruşu sakın. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Serhat harika topu çıkarttı. Köşe vuruşu kullanacak büyükçekmece oyuncular. Köşe vuruşunu kullandı. İçerisi kalabalık. İnanılır gibi değil pozisyon. Son dakikalarda ceza vuruşu uzaklaşmaya çalışıyor. El var. El vardı, işaret ediyor oyuncular ama hakem devam diyor Mehmet. Mehmet'ten sağ kanattaki arkadaşına yedi numaralı formasıyla Adem'e. Adem içeri doğru pas atıyor. Tekrar Musa. Musa'dan dışarı doğru on beş numaralı formasıyla Ercan Gül'e. Ercan Gül dikkatli. Ercan Gül iki numaralı for forması Cüneyt'ten kurtulma çabası içerisinde ama Ercan faul yaptı diye işaret ediyor hakem Kadir Cengiz. Maçı bitirebilir derken hakem Kadir Cengiz maçı bitiriyor. Şampiyon Büyükçekmece.
Şampiyon Büyükçekmece. Tebrik etmek lazım Büyükçekmece oyuncuları ama tabii ki diğer tarafta da galip gelen Avcılar. Efendim, bir güzel karşılaşmanın daha sonuna geldik. Umarız daha birçok karşılaşmalarda sizlerle birlikte olacağız. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma, öncelikle kamerada emeği geçen İlhan'a, ardından Ahmet'e ve bendeniz Burak Ölmez. Tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Umarız güzel bir yayın olmuştur sizler için. Bir başka karşılaşmada tekrar karşılaşmak dileğiyle efendim. Mutlu bir hafta sonu geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın.